Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir City Car Driving videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün Mercedes Sprinter ile makas serisi yapacağız ama bugün biraz daha farklı yapacağız. Ara ara el freni çekeceğiz aga. Aracımız ön çekişli ve arkada çok güzel bir el freni var. Böyle nasıl diyeyim, tam yapıştırmalık diyeyim ya. Kalanı yolda göstereyim. Şöyle fazla uzatmadan hemen yola geçelim. Aracımızın içini göstereyim, pardon, şöyle bakın. Ulan normalde sol tarafta yol vardır, tamam mı? Hep böyle geç arkaya doğru yol vardır. Bu adam ne yapacak? Koltukların üzerinde mi atlayacak? Modu yaparken biraz onu düşünmeden yapmışlar. Neyse diyelim ve şöyle. Önce aracımız bu arada otomatik vites. Şöyle çıkalım. Pati ata ata. Ve bugün kar modu var aga. Oyunun karı var yani. Oyunun karı derken kar yani yerler kar falan. Ee, yollar falan da hep böyle karlı. Bakalım nasıl olacak. Biraz trafik falan da böyle fullledim. Umarım güzel olur. Burada bir şeyler olmuş. Ulan neye bekliyor? Kaza olmuş. Ulan yapay zekaya bak. Kendi kendine vurmuşlar. Orada ne yapıyor yayalar? Uçak geçmesini bekliyorlar yayalar. Vay arkadaş, biz beklemeyelim. Uçak yayaları beklersek bir yere gidemeyiz. Aha. Adama bir koydum. Dikiz aynasına bir koydum, adam yerde yerle bir oldu. Bak şimdi mesela nasıl yapacağız? Mesela anlatabiliyor muyum? Eyvah. Fazla yaptık. El freni çekersek neler olur gördünüz değil mi? En ufak bir el freninde araba yalpalıyor. Ve böyle atıyor kendini. Neyse hemen şöyle tek tuşla geri yola koyabiliyoruz. Böyle de güzelliği var. Yavaştan gidelim. Şimdi üç şeritli yola gireceğiz hemen. üç şeritli yoldan artık böyle makasla makasla gideceğiz. Orası daha yoğun buraya nazaran da araba kayıyor falan tutmuyor. O kötü oluyor. <laughs> Bir o sıkıntı. Yollar buz hep. Bak şimdi. Aha, makaslık yer başladı aga. Bir burada an itibariyle like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Ve kanalıma yeni geldiyseniz abone olup da destekleyebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da videolardan en erken haberdar olabilirsiniz. Şöyle aralar uf bir şov başlasın. Bugün şey kamerasını da yerini değiştirdim. Şöyle iki de bunu biraz çarptık. Bir dakika şu kamerayı biraz daha şöyle yapayım da. Biraz heh, kötü bir yere koymuşum. Dağıttık lan bütün sistemi. Bir koydum elimle. Şöyle devam edelim. Şey de yapamadık. Kamera ayarlayayım derken makas da atamadık. Şöyle başlayalım yavaştan. Önce makas atacağım. Sonra dağ yolundan bir tur atacağım. Sonra şehre doğru gireriz. Bakalım nasıl olacak. Ya keşke şu haritada böyle e, harita modu olsa. Böyle üç şeritli yol, sürekli üç şeritli yol olsa da daha çok araba olsa. Ben şunu önce neyse yüzde doksan iyidir. Bak burada şöyle mesela anlatabiliyor muyum? Lan topla topla. <clears throat> <coughs> Pardon. Bir yanda toplayamadım arabayı ve boğazım böyle bir heyecan yaptım galiba. Of. Ya el freni çekerek gireyim dedim böyle araya ama giremedim. El frensiz girebildik. Ee, burada trafik yoğunlaştı. Şöyle. Trafik olunca hemen ilk, ilk, ilk önce en sağa giriyorsunuz. Sonra sola doğru kayıyorsunuz böyle. Bakın ne güzel. Oyunun bazı açıklıkları var tabi. Onları kullanıyoruz. Sağ sol yapa yapa gideceğiz de. Trafik niye bu kadar az ya? yüzde yüz mü yapsak? Al yüzde yüz yapayım. Trafik az. Benim burada trafiğe girmem lazımdı. Küçük makaslarla gidemem. Sprinter'la gidiyoruz, böyle büyük şey olamaz. Bir saniye hemen geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, önemli olması açmazdım biliyorsunuz ama önemliydi, açtım telefonu. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Aga bir şey diyeceğim. Niye trafik az? Karşıdan gelen yoğunluk daha fazla. Böyle gidip bir de karşıdan mı gelsem diye düşünmüyor değilim yani. Aha. Ay ben şu ağzıma tüküreyim. Bu da çok fazla ya. Neyse böyle iyi bak, böyle böyle gireceğiz aga. Uf iyi girdik. İyi bak dur, kayma kayma. Çok fazla kayıyor, yerler buz bak, yolda zaten belli oluyordur. Yerler ne kadar buz oldu da vuracağız lan B M W'ye. Gaza bastığımız gibi kaymaya böyle hazır araba. İyi girdik. El freni çekeyim de araba hiç umursamıyor bak. El freni çekik şu anda mı? Dur lan. Kamera kamera kamera. Heh. Biraz dıştan gidelim. Şöyle tehlikeli tehlikeli. Eyvah vurduk. Çok da güzel gidiyorduk be. Yanlış mıyım yani? Harbiden iyi gidiyorduk yani. Şöyle kayalım yanında yana. Eyvah o vurmadık. Ay yine vurduk. Vurmadık diyoruz. Bir saniye geçmeden vuruyoruz. O da ayrı bir şey oldu. Buradan City Car seven oyunculara sesleniyorum. Ben niye ikide bir vuruyorum? Vay arkadaş, dıştan süremiyorum. İçten daha rahat. Bu oyun içten harbiden daha rahatmış. Onu anladım. Şöyle girsek mi? En sağa kadar girip sonra en sağdan en sola kadar vurmadan geçtim. Bakın orada dikkatini çekerim. Vurmadan geçtik aga. Az kaldı vuruyorduk ama o ayrı bir şey. Şu kameramız. Bugün biraz ayarsız mı girdim? Ne yaptım? Hiç ayarlamadan girmişim. Her şey bir kusur buluyorum şu anda. Mesela vantilatör. Gene buraya dönük. Bu yüzden sesler inşallah sıkıntılı olmamıştır. Şöyle girdim. İyi gidiyoruz, iyi. Hızlı.
Vallahi gidiyorum. Kim ne derse desin şu anda iç kameradan sürerken iyi oynuyorum. Dıştan evet biraz zorlanıyor olabilirim ama içten iyi gidiyorum. Şunu bir tık kısa, kısaltacağım. Yani küçülteceğim. Öyle devam edeceğim. Tersten geleceğim ya bir de. Yol bitince çünkü karşı yol daha böyle yoğun trafik var. Burada daha az var. Hızlı hızlı. Sen ya sen ya sen ikinize yol verin ya da ikinizin. Hadi bakayım, kocaman arabayı da küçük yere sığdırmadık. Oğlum niye frene bastı ki o? Bak bu B M W geçen videoda da Tofaş videosunda da aynısını yapmıştı. Ve bir arkadaşımız yazdı, B M W kendi kendine fren bastı. Bak bak bak. Lan B M W iyi iyi kurtardık. <laughs> Vallahi iyi kurtardık. B M W yüzünden az kaldı gene uçuyorduk. Şurada bir yan el freni çekip dönmemiz yok mu diyecektim. Tuttu tuttu. Sonra tam kötü yerde bıraktı kendini. Garip bir olay. Normalde buradan sağdan çıkacaktım ama ters yönden devam edeceğim. Çünkü biz önceki sefer videoda fazla şey yapmamışım. Makas atmamışım. Yani makas videosu diye başladık aga. Sonra gitmişiz offroad yapmışız. Makas videosunu offroad'a çevirmişiz gene. Offroad sevdiğim herkes biliyor da o kadar da değil diyorlar yani. Sticker Allah. Ne biçim vurduk. Şu oyunun var ya multiplayer'i olsun. Tamam bak multiplayer olsun. Multiplayer'den çıkmam. Abicim sen şimdi niye benim önüme girip durdun ki? Bak sağa git, sola döndü. Sağa geldi, benim önümde durdu. Şöyle kaçalım. Tam ters istikametten devam edeceğim şimdi. Şu diğer yoldan çünkü daha yoğun. Daha çok trafik var. İyi girdik. Vallahi eyvah, kayma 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 kayma. İşte karlı yolun kötü yanları. Karda aha bir şeyler oluyor şu anda. Karda daha fazla kayıyor araba. Yani normalden de fazla kayıyor. Bu da kötü oluyor. Bu oyunu böyle kendinden görüntülerinde parlaklığı açma yok mu ya? Biraz daha parlaklığı açık olsa daha iyi olabilirdi. Böyle gaza basalım. Hadi bakayım. Uf. İyi girdik iyi. Aralardan iyi giriyoruz Allah. Şöyle. Bak ters şerit daha iyiymiş. Artık buradan başlarım diye diğer yöne doğru giderim. Eyvah dur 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 dur. Dur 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 dur. Kaya kaya geldim bak. Buradan başlarız, diğer tarafa gideriz. Oradan döner geri geliriz. Daha iyi olur.
Güzel mantık, güzel fikir, yani iyi fikir. Sonra dağ yoluna gideriz oradan böyle gelip. Bundan sonraki videomda öyle yaparız. Bence. Sizce nasıl olur? Biraz uykum var. Bu yüzden tabii biraz sessizim bugün arkadaşlar. Kusura bakmayın, yoğundu. Bugün çok yoğun çalıştım ya. Üf. Bir de sıcak ya. Gece yatılmıyor arkadaş. Yatılmadığı için de insan böyle bir mutsuz oluyor. Dinamik olamıyor. Bu da tabii kameralara yansıyor. Kusura bakmayın. Neyse, has kadro bizi anlar ya. Has kadro buradan can ciğer selamlar olsun. Of. Has kadroya herkese Emirhan benden çay ver. Discord'a gelin arkadaşlar. Açıklamada Discord linki var. Oraya gelin, bedava çay için. Benden. Şöyle iyi gidiyoruz bu sefer. Bundan sonra böyle gideceğim ya. Önce tersten geleceğim. Bu yol daha güzelmiş çünkü. Girer mi? Çarpmamaya çalışıyorum. İnan ki çarpmamaya çalışıyorum ama olmuyor. Çarpmayınca olmuyor. Bu arada aracımız otomatik vites. Söylemiş miydim katılamıyorum. Bu yüzden vites bir şey yaramıyor bu video. Ama harbiden iyi gidiyoruz bak. yüzde doksan trafik iyi. yüzde seksen az, yüzde yüz çok. yüzde doksan çok iyi. Gir aradan. Kaç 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 kaç. Eyvah. <laughs> onuncu dakika yaptığım kazayı gören has kadro. Bu kaza sizin içindi. Kaza sevenlere gelsin. Şöyle el freni çekip gideyim. Araba atmıyor lan arkaya. İyi gidiyor, iyi. <laughs> İyi gidiyor da biraz sıkıntıları var tabi. Bu kadar da olsun canım, ne diyelim. Bunda Ford Connect falan modları var da. Şimdi ben Steam'den indirdim. Hangi sürüm oluyor ona bakmam lazım. Sürüme göre Ford Connect modu yapacağım. Ondan sonra Transit modu yapacağım. Ducato modu yapacağım. Ducato aklımda özellikle. Hatta belki bu videodan sonraki bölüm isterseniz Ducato yapabilirim. Çünkü Ducato'yu biliyoruz ki kanalda çok güzel bir yere sahip. Sevilen bir araç. Ducato yapmayı düşünüyorum. Eğer sizler de isterseniz Ducato'yu belirtin. Yorumlarda Ducato yapalım. Güzel olur. İyi girdik. Vallahi efsane girdi. Aradan tam geçmez dediğim anda geçti. Böyle uzun, bu taraf daha uzun geldi lan. Diğer tarafa giderken öyle uzun gelmiyor video. Böyle Allah. Çok fena vurdum. Çok fena vurdum. Çok fazla hızlı vurdum. Çok kötü hızlı vurdum. Öyle böyle vurmadım. Lan burada nereye vurduk? Daha yarın mesafe vardı. Oradan geçer mi? Geçer.
Güzel. Bak şey yapacağım. O daha demin şehrin başladığımız yer var ya. Oradan başlayacağım. Buraya doğru geleceğim. Buradan U çekeceğim. Düz gideceğim. Bir sonraki bölüm için konuşuyorum. Ee, düz gideceğim ve dağ yoluna gideceğiz. Dağ yolunda tur atarız ve bitiririz bölümü. Nasıl fikir? Bence güzel. Hem tam böyle on dakika on beş dakika bir makas atarız. Arabanın hızına bağlı tabii da. Bu şimdi çok hızlı bir araba yani. Gerçekten bu kadar hızlı olmaması lazım. Yani bu kadar iyi hızlanmaması lazım. Ticarisin lan sen. Kendine gel, abartmıyor musun? Eyvah eyvah eyvah. Yine çarptık. Ne diyordum lan ben? Ha, oradan başlayacağız. Buradan tur atarız gideriz. Oradan dağ yoluna gideriz. Mis. Güzel. Rotamız belli aga. Artık arabaları onlar bilir. Yani onlar, artık onlara bırakıyorum. Araba size bırakıyorum. Ne isterseniz. <laughs> Şurada bir el freni çekeriz. Toplar mı? Topladı mı? Ah. Toplar dedik ama topladı da biraz zor topladı. Bak bak aynaya bak aynaya. Görüyoruz mu? Şöyle kafayı çekeyim. Merso vardı dibimizde. iki üç kere sıfırına kadar girip çıktım. Şöyle. Aradan iyi girdik. Yani yakışır bize. Hadi bakayım. iki üç güne bir atarım ya City Car Driving videosu. Tica eyvah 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 eyvah. Çok fena fena vurdum. Çok fena vurdum. Öyle böyle değil. Bundan sonra Ducato yaparız ticari olarak. Sonra Transit var mı bilmiyorum. Sprinter'ı niye çektim? Sprinter'ı ilk indirdiğim mod oydu, ilk karşıma çıkan. Tofaş'ı çektim. Sonra yani aslında Tofaş'ı Sprinter'dan sonra çekmeyi düşündüm ama istek vardı. Hazır Emirhan da o zamanlar köydeydi. Onun için çektim. Hala köyde olabilir. Bilmiyorum şu an geldi mi gelmedi mi. Dedi ki internetim yok, izleyemiyorum dedi. Ben de inadına çekip attım. Hadi bir izleme dedim. <laughs> Eyvah ya. Çok mu zorluyorum? Ne yapıyorum anlamadım ki. Hiç girmeyecek yerlere girmeye çalışıyorum galiba. Bu yüzden kaza yapıyorum. Ama bir dahakine kar yapmayacağım. Kar çünkü renksiz oluyor video yani. Renksiz olduğu için pek sevinmeyebilir. Bir dahakine normal yaz havasında yaparım. Of, fena vurduk. Vallahi fena vurduk. Lan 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 lan. Fazla mı hızlıyım? Ne yapıyorum? Ben anlamadım ya. Biraz gaza geliyorum galiba. Fazla hızlı gelmemek lazım gaza. Uuu. Efsane girdim. Kim ne derse var ya oraya hiç kimse giremezdi yani. Anlatabiliyor muyum? Ticari süreç kimse giremezdi.
Şöyle eyvah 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 eyvah. İyi, yavaşlaması iyi. Yavaşlıyor yani. Şu aradan her arabaya çarptım vallahi, helal olsun bana. Çarpmadığım araba yok. Bak görüyordum oradan tamam açıkçası. Ama gittim nedense böyle bir frene basma basamadım yani, bu içimden gelmedi. <laughs> Gidip çarpayım dedim ya. Çarpmaya o kadar alışmışım ki B M W'den. Normal süremiyorum bak. Kestiremiyorum diyorum ki ne de çarpınca bir şey olmuyor. Tabi bu oyunda bir şey olmuyor. Ona lan. Duydunuz mu sesi? Kadın canını verdi orada. Eyvah. Çık lan. Aynadan siz görmediniz. Ben aynada adam bana yol vermedi diye adama vurdum. Olur öyle şeyler. Şurada şöyle el freni çekip dönmeye çalıştım ama dönmedi. Ulan kimi yerde iyi tutuyor. Kimi yerde el freni hiç tutmuyor bak. Mesela burada iyi tutuyor. Pardon, hiç tutmuyor. İyi kayıyor. Ama daha bir yerde de çok iyi tutuyordu ya. Benzin. Benzin mi alsak, ne yapsak? Burada yoğunluk niye az? Burada da yoğunluk olsa böyle sürekli sağ sol yapsak çok güzel olur. Eyvah. Vallahi girdik. Aynaya baka baka girdim böyle son anda. Kıl payı. Eyvah eyvah eyvah. Lan adamı aldık dışarı attık. Üstüne çıktık bir de. Neyse olur öyle şeyler. Çaktırmadan devam edelim. Siz görmediniz onu. Dayı ne yapıyorsun lan? Üstümüze niye kırıyorsun? Dayı oğluna bir ayar vermek zamanı geldi aslında da neyse. Şu anda ters mi gidiyorum? Ters gidiyorum. Normalde bu tarafa gitmem lazım. Nereden biliyorsunuz diye soran olursa da bakın burada adam atmıştık ya, adam orada. Karşı şeritten vurmuştuk onu. Az kaldı ters gidecektik bak. Ta otoyola kadar belli olmazdı gitmediğimiz yol. Bunlar ne yapıyor burada? Piknik yapıyorlar. Yolun ortasında durup piknik yapıyorlar. Şöyle. Eyvah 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 eyvah. Son anda kurtulmak dedikleri bu olsa gerek. Uf, gene vurduk. Fazla kaza yapıyorum ya. Lan dur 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 kayma. Oha. <laughs> El freni bıraktığım halde kaymaya devam etti araba. Burada kayıyor. Sebepsizce kayıyor. Çok fazla kayıyor hatta. Bir dakika. Burada ne yol var? Ha, dağ yol bak. Aa, bu dağ yolları kapalıymış. Şu dağ yoluna bir bakacağım. Gideceğim. Yani bir sonraki planımı şurada hatırladığım kadarıyla şurada bir tünel var. O tünelden geçip aşağı inmeyi düşünüyorum. Dediğim dağ yolu o. Yani orayı takip edeceğiz. Orayı açtıktan sonra. Orayı nasıl açacağız? Görev falan var diye biliyorum. Ya da yüzde yüz save in done. Ah vurduk. İyi oldu. Ona o hak etti. Ona bir şey olmadı. Ona bakmayın siz. Bir sonraki bölüm öyle yaparız, olmadı.
Eyvah. Lan. Kusura bakma, kusura bakma. Ben gidiyordum, sen önüme atladın ama. Yani benim bir sıkıntım yok aga. O önüme atladı. Yanlış mıyım? Şöyle gidelim. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Eyvah. Bu ne lan? City Car Driving'i de B M C'ye benzettim ya. Her arabaya çarpıyorum. Bu kadar da olamaz. Ehliyet ama hep bu kar yüzünden yani. Bir sonraki bölüm karı kaldırayım. Bakın bir de o zaman izleyeyim ben. Hiç yani sıfır kaza. O derece yani. Biliyoruz yani şoför yani burada. Anlatabiliyor muyum? Şoförlük var yani. Bak burada mesela el freni çekiyoruz. Tutuyor. El freni nasıl tut? Aha attı en son. Yalnız viraj çok güzel. Keşke daha önce atsaydı. Buraya böyle el freni çekip dönmek isterdim harbiden. Bak tutmuyor el freni. Bir anda bırak. Araba gelene kadar. Aha girdik gene. Eyvah yine eyvah. Ne tarafa gidiyorduk? Öbür tarafa mı gidiyorduk? Bu tarafa mı gidiyorduk? Nasıl anlayacağız? Bak tersine gidiyoruz şimdi. Bana bir müsaade, ben şöyle döneyim agalar. Teşekkür ederim. Devam. Ulan kar istendi diye yaptım da kar eh, benlik değilmiş aga. Çok fazla beyaz. Her taraf beyaz. Olmaz. Şurada bir yerde duralım. Bitirelim. Nerede duralım? Köprüyü geçelim, burada bitirelim. Yalnız iyi gittik ha. Uf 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 fena. Burada bir yerde duracağım. Şu sağda bir içeri bölme olması lazım. Eyvah gene. Oha. Bir değil ikisini aynı anda vurduk. Şöyle el freni çekip bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Biraz fazla kaza yaptık artık, kusura bakmayın. Biraz da sessizdim. Yorgunum çünkü bugün biraz yoğun çalıştım. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için bana bildirimlerde yani yorumlarda belirtin hangi aracı çektiğimi. Bundan sonraki yine Ducato çekeceğim. Söyleyeyim, sevilen bir araba. Onu çekmek istiyorum kanalda. Ee, sonraki videolarda bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.